Merhaba arkadaşlar. Şimdi A1 Kapital hissesinin durumuna bir bakalım. Hissenin durumuna geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz, ayrıyetten de bildirimlerinizi açarsanız sizlere faydası olur. Ayrıyetten de Telegram'da herkese açık kanalım var. Telegram'a Borsacı İlkay yazdığınız zaman direkt karşınıza çıkarım. Buraya katılmak isterseniz herkese açıktır. Yani siz katılınca ne faydası olacak? Arkadaşlar biz neler yapıyoruz ya da neler yapmışız onları görürsünüz. Ayrıyetten de terse kaldığınız hisse vardır veya merak ettiğiniz bir hisse vardır ya da girmek istediğiniz bir hisse vardır. Durumunu bilmiyorsunuzdur. Buradan sorarsınız. Müsait olduğum sürece kısaca bilgilendiririm. Ayrıyetten de Telegram'da VIP kanalım var. VIP kanala katılmak isteyenler olursa küçük bir ücret karşılığında VIP kanalı alıyorum. Yani VIP kanalda ne yapıyoruz? Mesela arkadaşlar VIP kanalda yapmış olduğum, paylaşmış olduğum bir hisse vardı. Daha bir dünya hissem var da geçmişler zaten açık. Mesela 3 Temmuz'da bir hisse paylaştım. Sonra gerçekleştikten sonra herkese açık olan kanala attım. Mesela örnek Yeşil hissesi 3 Temmuz'da attım. Bu şekilde düşeceği yerleri ve çıkacağı yerleri yazdım. Ondan sonra bakın bir hafta geçtikten sonra dün de tavan oldu. O dünü saymıyoruz. Dünü yazmadım. %15 öyle, %10 da üzerine koyduğu zaman 1.83'lerde falan kapattı. %26'lık civar, %26 civarında bir kar marjı bıraktı. Bilginiz olsun. Yani sizler de bu şekilde hisseleri kaçırmak istemiyorsanız VIP kanalıma beklerim. Ya bir ay bile olsa deneyin arkadaşlar. Zaten sadece abonelik ücreti alıyorum. Geri kalan ben bilgileri paylaşıyorum. Siz hisseyi kendiniz hallediyorsunuz. Başkaları gibi yok şuraya yok şuraya şunu yap buraya bunu yap değil. Ben sadece bilgi paylaşımı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar A1 Kapital neden yükselmiş? Neden düşüyor? Şimdi A1 Kapital hafiften düşüş trendindeydi. Ama bant aralığı genişti. Şimdi A1 Kapital bayağı bir düşürdüler, düşürdüler, düşürdüler. Bayağı bir biraz daha aşağılarda tuttular bu hisseyi. Tuttular. Aslında çok da bir aşağı tutma yok aslında. Şöyle baktığınız zaman Ocak ayından bu zamana kadar ondan sonra patlattılar. Niye bu kadar yükseldi? Bant aralığı geniş. Dar değil. Bant aralığı geniş bir hisse. Şimdi bu hissenin aşağıya geldi. Kötü yeri gördü. Desteğini aldı. 4.30'dan 4.40'dan ondan sonra gitti 9 liraya. Niye? Çünkü bant aralığı bu. Burada niye düştü? Zaten fazla fazla zorladı. Fazla fazla zorladıktan sonra düştü hacimli bir şekilde. Ha hisse aşağı gelirse ne olur? 6 lirası var. Ondan sonra şuralarda da desteği var. 5,5 lirası. 4.80 tekrar gelirse 4.20'si var.
Şu anlık trend aralığı bu şekilde. <clears throat> Ha trend değiştirirse o zaman ayrı. O zaman tekrar bir bakmak lazım. Ha aradan tepki yaparsa dolar bazında bir bakalım. Hani tutup da buralardan tekrar tepki yaparsa ne yapar? %13 ve %24'e kadar da yapabilme yeri varmış ama yaptırmamışlar. Ha ne yapar bir bakalım. Belki yapmıştır. Bir fitile bir bakalım. %10, %24 civarı değil mi? %24 dedik. Bir bakalım. Aynen %24'e kadar zorlayacak fitili var bakın. Yani o da ne oluyor? Ya isterlerse 10.5'a kadar zorlatabilirler bu hisseyi. 10.5'a kadar. Ama güven vermiyor. Bu saatten sonra güven vermiyor. Niye? Gerçekleşmiş trend, yani görevini, teknik analiz görevini çok güzel yerine getirmiş. Daha bu riske girmeye gerek var mı? Aşağısı var. Yani şuralarda olsa derim ki yukarısı var bu hissenin. Ya buralarda olduğu için aşağısı var. Yani şuradaki olay. Bakın şuradaki olay burada da var. Aşağıya iniyor. Anladın mı? Bir aşağı gelsin tekrardan bir bakalım. Şu an bu hisse de aşağı konuşulur. Yukarı beklenmez. Beklense bile al gülüm ver gülüm. Hemen tokatlayacaksın geçeceksin. Hedef falan bekleme. Beklersen zarar edersin.